Osman Emir'in YouTube'unda. Sesi görüyorsunuz. Tarladan yeni geldik. Tam zamanında denk gelmiş.
Dayı kendisi.
Güzel yağıyor arkadaşlar. Köydeyiz. Yağmuru görüyorsunuz.
Dayı yorum geldi dayı. Bir de maşallah yeter.
Erdem valla zaman yok abisi ya. Ben Osman Emir'in babasıyım şu an. Şu an köydeyiz. Oğlan canlı derslere giriyor. Yani kendi dersleri var. Ben de çalıştığım için kendi kanalımızda video atamıyoruz farkındaysan hiç. Bir zaman bulduk mu tanıtalım. Haberim var benim de. Sağ ol dayısı. Yiğit Aras da yazmış.
Ne?
Yiğit Aras da yazmıştır.
Kim lan o?
Arkadaşlar hiç yağmur yoktu ama yağsın bekliyorduk. Tarladan yeni geldik. Tam başladı.
Ya.
<laughs> Yağmur başladı. Kesildi gibi ama inşallah yağar biraz daha.
Yağmasın baba dışarıya çıkamıyor.
Yağsın. Erdemciğim görüşürüz. Abi. Allah razı olsun. Abim. İçeride.
Haydi baba.
Buradan başka açıdan çünkü olduğu için ses geliyor.
Buradan da ıslanacağız.
Tamam bastım.
Islanacağız buradan.
Kamera falan kırılmaz. Islanmaz.
Şimdi arabanın yanına girelim. Dağlar. Hacı Baba karardı. Yağmur da kesildi sayılır arkadaşlar. Çiliyor. Çok hızlı geldiydi.
Aynen.
Biz oğlanla <laughs> yayın yapıyoruz. Evet. Evet. Konuş bakalım, yağdı mı yağmur? Ha?
Hı hı.
Arkadaşlar ben Osman Emir'in babasıyım. Arada biz de bakıyoruz kanalına. Buradan geçelim mi öbür tarafa? Islanmadan geçebilirsek.
Kaç kaç koş.
Geçebilirsek arkadaşlar.
Islanma.
Yağıyor arkadaşlar hala. Burada bahçe babam gibi.
Nasıl dökülüyor ya bunlar?
Buradan ballı kaya gözükmüyor.
Gayet gözükmüyor zaten. Sismiş. <laughs>
Evet arkadaşlar böyle. Yağmuru bir yayınlayalım dedik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nasıl kapatacağız bebe?
Nerede öyle?
Yayın.
Yaparız.